Hazırsanız açıyoruz.
Buyurun.
Tabii ki.
Evet. Podyumun açılışını yapıyor Pelin Suade podyumda.
Yani ben gidiyorum, anlatabiliyor muyum? Hadi eyvallah. Yakar gemileri, içimdeki deli. Miadını doldurdun da dank etmedi değil mi? Takmam yüzüğünü, evde kalmış sende. Bekarlık sultanlık hocam, dünya varmış oh be. Yakar gemileri, içimdeki deli. Miadını doldurdun da dank etmedi değil mi? Hep aynı tantana, kifayetsiz sende. Bekarlık sultanlık hocam, dünya varmış oh be.
Hoş geldin.
Hoş bulduk efendim.
Nereye gidiyorsun?
Londra'dayım. Türk arkadaşlarım geliyor, onları alacağım. Kulübe gidiyoruz akşam.
Kulübe gidiyorsun. Buyurun, ne oldu?
Buhranlardayım yine.
Neden Gizem?
Neden?
Dubai, Londra, Uludağ.
Tabii, çekemiyorsun sen.
Ay çekemiyorum ya artık, evet. Yani şut ata ata bitti bilek. O kot cin beni benden aldı bu zenginliğe, o ne Allah aşkına, la ilahe illallah.
Çok hoşuma gitti.
Hoşuna gitmiş belli ki giydin o yüzden yani.
Evet.
Hani her şey böyle gayet klas duruyor, Londra falan. Ben o cini sevmedim. Bir de bacaklarını senin olduğundan kalın gösterdi. Ya da kalındı, bugüne kadar güzel gizliyordun.
Zaten Maradona bacaklarım var ki.
Cinini sevmedim. Bu kadar.
Ben bacaklarımı kalın bulmuyorum bu arada. Atletizmciyim eski. O yüzden yani öncesinde kas vardı.
Tamam. Senin bu bacak...
Bıraktıktan sonra şey oldu.
Kızıyorsun biliyorum bu bacakla ilgili kalınlık ya da Maradona lafını ama...
Hiç de bile.
Ama doğru yani, şimdi biraz kalın o.
Kızmıyorum, herkesin kadar normal bir bacağım var. Bacak boyum da normal. Ebatlarım da normal.
Kızdıramadın mı?
Yok, kızmadım.
Kızmadın mı?
Gizem, bir koku geliyor sanki ya.
Bir hafif.
Değil mi? Bir şey kokuyor yani. Kokan çizmelerden mi?
Yok, bu onlar değil.
Değil mi? Bu
Ne oldu, o
Onlar değil.
İnci'nin dükkandan değil mi?
çizmeler niye kokuyordu?
<laughs>
<laughs> Onlar imalata hemen yetişsin diyeymiş. İçindeki kullanılan maddeden dolayıymış.
Sana kötüsünü yapmışlar, haberin yok.
Ha. Tabii teşhirden aldın değil mi?
Yani.
Acele.
Teşhirden aldım.
Aman İnci giymeden teşhirden alayım giyeyim diye.
Kaçırdım.
<laughs>
Kokan çizmeler. Çöpte mi şimdi onlar?
Attım.
İşte.
Şaka şaka atmadım ya.
Atıyor.
Yok.
Verilecekler listesine koydum.
Pelin, nasıl bir Pelin çizdiysen gözümüzde artık yani hayallerine dahi erişemiyoruz.
Aynen.
Hayallerim o kadar büyük değil ama.
Yok hayır yani. Senin yaşadığın hayatı biz tahayyül dahi edemiyoruz. Öyle bir çıtayı yükselttin yani.
Öyle bir şey yok, öyle bir şey gözüküyor ama aslında herkes o hayatı yaşıyor. Kimse onu burada göstermiyor.
Herkes mi?
Öyle mi?
Evet.
Hayat yaşamıyor.
Ya ben senin gibi bir hayat yaşamıyorum.
Nasıl mesela aramızda ne gibi fark var?
Nasıl bir hayat
Yani
Daha iktisatlı yaşıyoruz bir
yaşıyor ki Pelin?
senin çizdiğin hayatı ben
kere yani 250 bin lira harcamıyoruz alışverişe.
Ben 250 bin lirayı çizmedim.
yaşamıyorum şu anda.
O söylendi.
Hayır, ben onu söylemiyorum.
Onun haricinde
Ama hayır da demedin baby.
Onu kim söyledi ya?
hiçbiriniz de burada para harcamıyorum demeyin. Hepinizin hayatı da gayet lüks, lüks yerlerde yemek yiyorsunuz. Lüks yerlerde etiketleriniz var. Hepsini de gördüm, baktım, inceledim. Kimse de öyle normal beni böyle şeyde göstermeyin.
Kimse 250 bin liralık alışveriş yapıp gelmedi buraya ama.
250 milyar, 250 bin harcayacak parası yok.
Bir kere de o alışveriş yapacak paramız yok.
Yok yani.
Yani benim param var harcıyorum diye bu niye gözünüze batıyor? Çekemiyor musunuz? Ne oluyor böyle şimdi?
Ama bu hep böyledir canım.
Olabilir, çekemeyebiliriz.
Yok, çekiyoruz, bir problem yok.
Gayet çekti, yani çekemediğinizi söylüyorsunuz.
Olabilir.
Onu ima ediyorsunuz sürekli. Sürekli niye bu 250 bin, 250 bin, 250 bin lira çıkıyor?
Hayatım ama dile kolay da ondan.
Çünkü sen onun üzerine...
Hani dile kolay geliyor da.
Bak şimdi o çok anormal bir para.
Tabii ki.
Bir de sen onun üzerine böyle cila sürüyorsun sürekli, parlatıyorsun.
Evet.
Dubai, Londra, işte Courchevel, o bu şu.
Bu yeni bir...
Hani birazcık böyle mütevazi bir şeylerden girsen biz onu unutacağız.
Gayet mütevaziyim.
Sen onu hep parlattın.
Gayet mütevazi parçalar kullanıyorum.
O senin hoşuna gitti. O sana güzel bir malzeme, hoşuna gitti,
Siz benden daha pahalı
Aynen aynen.
itiraf et.
parçalar kullanıyorsunuz.
Sevdiği bir etiket.
Yani benim hayatımda gayet mütevazi.
Ya Allah aşkına bırak ne bileyim.
Sizin gibi yaşıyorum.
Hiç şimdi kıvırma mütevazi falan
Yok yok öyle.
Hiç de bile gayet...
diye. Hayır.
Ben biliyorum şeyi yani çok hayatının içinde değilim ama çok onun en yakınlarından biri.
No.
Benim çok önceden tanıdığım biri. Öyle anormal bir hayat yaşadığını
<laughs>
Ben markaları
düşünmüyorum.
İnci avukat olarak yine devrede.
gözünüze sokmuyorum yani. Ya da paranın gücü var, bende imajım da yok.
Evet, aynen öyle.
İnci.
Avukat oldun kız.
Tez İnci.
Yani
Evet.
Antitez olarak geliyor.
gerçekten
Evet.
Hem de sağımda.
ekonomik durumu iyi olup aileden bir şeyleri görmüş
Hem de sağıma doğru.
Yapmazsın öyle bir hata sen.
insanlar zaten bunu göstermezler. Yani bunun en iyi örneği İngilizlerdir. Bunun en iyi örneği gerçekten elit yaşantısı olan insan. Ben de sizlerle aynı şartlardayım. Ben de buraya tek başına gelip valizimi alıp kimseye taşıtmıyorum. Yani en azından birkaç kişi görmüştür beni buradan çıkarken. Beni gelip şoförüm falan almıyor.
Şoförün var mı peki?
Hayır, kullanmıyorum. Araba kullanmayı çok seviyorum çünkü.
Ama alırsın yani sevmesen.
Sevmiyorum. İstesem kullanırım ama ben araba kullanmayı seviyorum.
Ya işte bunlar böyle bize veriyor, anladın mı?
Neyi veriyor?
Şoför de yaparım, onu da alırım, 250 binin bastırır alışveriş yaparım.
Hepinizin yapabilecek gücü var onu. Yani sadece bana bunu etiketlemeyin.
Sen geçen gün Dubai'de evim var dedin değil mi?
Evet.
Evim vardı,
E şimdi o
Bir
evet ya.
bile, ya o bile bir şey
dönem vardı, sonra sattım onu.
Sen cilalıyorsun onu.
hani burada niye söylüyorsun'a getiriyor, anladın mı yani?
Malın var, mülkün var, varı cilalıyorsun ve biz onun üzerinden doğal olarak yorum yapıyoruz.
Yani 250 milyarı, tamam mı?
Olmayan bir şey mi söyledim?
Bir dakika, 250 milyarı, ay 250 bini
Ya da Dubai'de ev olması enteresan bir şey mi?
Çok da sıradan bir şey değil.
alışverişe harcayan birinin mantık olarak baktığında parasının dörtte birinin yarısıdır herhalde bir alışveriş için harcayabileceği para.
Hı. Dörtte bir harcarsan batarsın.
Zenginin malı züğürtün çenesini.
Ya da bir dakika, ya da daha fazlasıdır.
Dörtte bir harcarsan batarsın.
Ya da daha fazlasıdır yani insan.
Bak dörtte birini harcarsan batarsın diyor. Çık,
Bak.
Doğru söylüyor.
çık güzelim, çık, çık,
Batarsın yani.
Ben yani düşün, ben onu
çık.
Ben umarsızca para harcayan biri değilim.
hesaplayamayacak kadar bilmiyorum o işi.
Hayır, umarsızsın demedik.
Ben hesabımı
Zenginsin ama.
Gizem bir şey söylüyordum.
kitabımı bilirim. Benim belli bir Durum yani bunu konuşmak hoşuma gitmiyor. Onu söyleyeyim size.
Ama sen
Ama bunu
Ama sevgilim
konuşturuyorsun diye.
sürekli siz bana
Hani
senin verdiğin örnekler onun
söylüyorsunuz.
Dubai'de evim var
üzerinden.
Sürekli
Dubai'de evim var, oraya
falan.
buraya geldiğim anda 250 bin liralık alışveriş yaptın ama giyinemiyorsun.
gidiyorum. Londra'dayım.
250 bin lira bilmem ne yapmışsın falan filan. Bu nedir abi sürekli?
Bu nedir?
Hayatım sen kendin söylüyorsun ya o yüzden.
Bu senin bize yansıttığın filmdir. Nedir?
Hani
Senin bize koyduğun resimdir ilk günden beri.
küçükken üzerime dikilirdi,
Sen bir gün dedin mi?
O
eve gelirdi terzi
Ben
yüzden mi öyle geliyorum sürekli?
falan.
bebeğim sen Beyoğlu'ndan gittin de bilmem ne pasajından 10 liralık tişört aldım dedim mi bir gün?
Ya da orada ben böyle ayrı ayrı mı davranıyorum sizden?
Ya da bu pazardan 200 liralık bir abiyeyle geldin mi?
Bak şu an üstümdekiler normal.
Bak şimdi.
Normal fiyatlara alınmış şeyler.
O geç.
Normalden derken.
Ben normal altından bahsediyorum. Sen o lüksü high society'yi parlatıp verdin aralarda böyle minik minik. Dubai'de evim var, Londra'dayım, 250 bin liralık alışveriş.
Hiçbiriniz yurt dışında yaşamadınız değil mi? Ya da hiçbiriniz belli bir
İstersen...
Yaşadık. Ben yaşadım.
dönemlerde bir şeyler yapmadınız. Şu anda hepiniz normal
Ya yaşadık yaşamadık, biz oradan bir resim koymadık ortaya kardeşim.
Çalıştım ama.
Senin koyduğunda çok fazla geldi. Ben de onunla artık gırgır yapıyorum.
cımbızla çektiniz. Lafları böyle cımbızla çektiniz.
Cımbız, başka bir şey yok ki. Ne çekeceğim başka?
Çünkü içinizde böyle bir çekememezlik olduğu için bu var.
Ya ne
Pelin bak şimdi.
Öbür türlü olsa
alakası var?
Aa,
bunu dile
Senin
çok ayıp
getirmezsin.
koyduğun resim
ediyorsun.
Çünkü ben senin gözüne gözüne sokmuyorum.
üzerinden seninle ilgili gördüğümüzü koyuyoruz.
Hiçbirinizin gözüne sokmuyorum.
Gözümüz yok. Bak her seferinde dedik ki de Allah daha fazla versin. Çok snob gözükmeye başladım. Ben onu söylemeye çalışıyorum.
Böyle yaparak snob mu gözüküyorum?
Birazcık da mütevazi bir alışveriş ve onu görelim. O halleri görelim dedim.
Mütevazi bir alışveriş var karşında şu an.
Allah aşkına çantan ne kadar söylesene.
Bilmiyorum.
Bakarız şimdi.
Yani etiketlerini yazdım kağıda.
Bakarız şimdi.
Ya bir çizmeyi beğenme, teşhirden
Koparttım.
450 lira.
aldın, zamk kokuyor diye atabiliyorsun. Hani bunlar artık böyle şey iktisatlı yaşayan
Bu beni ilgilendirir.
bir tamam işte ya eyvallah.
Alırım, veririm, paylaşmayı seviyorum.
Ben sana diyorum ki o görüntünün dışında bir de
O anda seviyorum, hoşuma gidiyor, alıyorum. Sonra kuzenim görüyor, arkadaşlarım görüyor, çevrem görüyor, paylaşıyorum.
Hayır şimdi o zaman
kısıtlı imkanlı bir şey yapabilir misin
Sokağa atmıyor. Bu beni
Gizem'in dediği de şu
onu merak
ilgilendirir.
bak.
ediyorum.
Ekonomim beni ilgilendirir. Kimse ilgilendirmez.
Tabii ki işte biz onu bak bir saniye zenginin malı züğürdün çenesini yorar.
O değil ama be, anlattığım o değil.
Biz burada bunu konuşuyoruz şimdi, tamam mı?
Evet. Evet, yoruyor.
Ama yani yormuyor da işte hani sana normal gelen bir şey burada bir süre sonra gerçekten gel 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 yaptığın bazı konseptlerin var.
Arkadaşlarımın da aldığı şey parçalar onlar.
Doğal olarak onlar da şakadan şimdi ciddiye geldik.
İnkar edemezler. Onlar da alıyorlar. Onlar da belirli mağazalardan alışveriş yapıyorlar. Belirli yerlerde yemekler yiyorlar. Biz aramızda bir uçurum yok demek istiyorum.
Elbette ama bir tane alıyorlar, bir tane alıyorlar. Sen gidip hörs diye indiriyorsun mesela
Öykü Hanım, ben sürekli şaka yapıyorum.
Sanki ben
sezonu.
Bu şakaların hep alt metni ciddidir. Aslında bugüne kadar anlamamış olmaları çok tuhaf.
Tabii ki.
Ben özellikle şaka yaparken bir pazardan alışveriş yapabilir misin dedim sana. Bir gün pazardan herhangi bir üst düzey satıcının, yani mağazanın satış görevlisinin sana desteği olmadan pazardaki abiden alıp nasıl bir kombin yaptığını görmek istiyorum dedim bunu haftalar evvel. Çünkü ben oradaki o mağazalardaki alışverişleri
Hanımların yaptığı alışveriş merkezlerindeki büyük mağazaların haricindeki orta düzeydeki mağazalardan da alışveriş yaptım. Üstümde onlardan var diyorum şu anda.
orta değil. Ben pazar dedim sana bir kere. Oradaki insanlar da yönlendiriyor. Bir nevi styling yapıyorlar.
Yani şimdi nereden nasıl alışveriş yaptı tabii ki onu ilgilendir. Bu stil danışmanıyla çalışmak gibi bir şey.
O öyle. Ben styling yapıp veriyorlar ya, onu kendisi ne
Ama burada
Styling yapmıyor şu anda.
yapabileceğini görmek istedim.
Böyle bir şey yok ki.
O anlamda söyledim.
seni eleştirdiğin onun yaşam standardı. Yani onunla ilgili bir yorum yapıyoruz.
Ya herkesin belli bir yaşamsı, herkesin belli bir görgüsü vardır, herkesin belli aldığı yer vardır.
Onun buraya yansıması haliyle.
Senin geçen tavsiye ettiğin hoşuma gitti. Bir gün giderim. Yani gitmeyeceğim anlamı. Giderim, Instagram'dan da çekerim. Bak Gizem ben buradayım diye sana gönderirim.
Olur, Tamam, merak ediyorum.
Bunu yaparım ben.
Ben yani öyle bir kombini yapabileceğini düşünmüyorum çünkü.
Uçurumlar yok yani. Böyle kendimi belli bir kalıba sokmuyorum.
Sana mutlaka bir üst düzey bir mağazada destek verildiğini düşünüyorum ve o destek olmadan da o alışverişi yapamayacağını düşünüyorum.
Ben olduğum kalıbın içine girebilen biriyim.
O yüzden bunun altını kanırtıyorum. Yoksa senin varlıklı hayatın beni tabii ki mutlu eder sadece.
Tamam, gösteririm, görürsün o zaman.
Benim demek istediğim başka bir şeydi, anlatabildim herhalde.
Gösteririm, görürsün.
Aslı.
Güzel kıyafetin, ben beğendim. Sadece herhalde biraz tavrın batmış olabilir Pelin'cim. Yani içeride hani mesela arka tarafta öyle bir ukalalığın, şeyliğin falan yok. Zengin olabilirsin.
Şu anlamda burada ukalalık yapmıyorum ben.
Biz mutlu oluruz birinin varlıklı olmasına.
Bana söylenenlere cevap veriyorum.
Ama hani hep konuşmalarında ne bileyim ben küçükken eve terzi gelirdi beni giydi. Hani böyle bir kraliyet ailesinden çıkmış havası insanın bir saatten sonra sinirini bozuyor sürekli böyle didine didine
Terzi...
Sinirden öte kendi yapmıyor gibi geliyor bana.
vurunca, anladın mı? Hani belki odur. Yoksa senin içerideki tavrın, buradaki tavrın oraya çıkınca bir şey oluyor. Sen de içeride çok mütevazi takılıyorsun. <laughs> Buraya gelince bir deliriyorsun.
Burada da mütevaziyim.
Bir Dubai yani gidemiyorsun normal bir yere. Kendine mi yakıştıramıyorsun?
Niye? İzmir'e gittim dün. Niye normal bir yere gidemiyorum?
Bir şey ama yani bir sokağa çıkamıyorsun, bir pazara gidemiyorsun, bir güne gidemiyorsun.
Bağdat Caddesi'ndeydim geçen gün.
Hani anladın mı? Hep bir özellikli bir şey yapıyorsun ya.
Güne gidecek bir kıyafet giymediğim için. O yüzden ya da o anki konseptime uymadığı için.
Hani belki ondandır yani.
Yoksa giderim.
Simge.
Ben Pelin'i yaklaşık 6-7 senedir falan tanıyorum. Belki daha fazla. O da magazin programı sunuyordu başka bir program kanalda. Ben de başka bir kanalda magazin sunuyordum aynı dönemde. Hatta onun bir şeyi olmuştu, bir gündem olmuştu falan. Ben Pelin'i o dönemden bu yana tanıyorum ama Pelin'le defalarca defilelerde çıktık, karşılaştık. Ben Pelin'in böyle bir hayat yaşadığını bir kez daha söylemiştim hatta hatırlıyorsanız. Sen hiç böyle görünmüyordun.
Simgeciğim, tamam.
Burada mı bir farklı oldun?
Şöyle söyleyeyim.
Sonradan mı ailen?
Defileye gelirken grand tuvalet gelemem. Defileye giderken sen de ben de herkes gibi.
Ama hayır, tavrında da öyle bir şey yoktu senin. Yani duruşunda da öyle bir şey yoktu.
Ben hangi tavrım vardı? Ne zaman vardı?
Yani mütevaziydi yani.
Yani.
Şimdi de mütevaziyim. Mütevazi olmamamdan neyi mesela mütevazi görmüyorsun
Duruşu...
Ama Allah için gözümüze gözümüze soktuğu bir şey yok şimdi.
şu anda?
Hani bu
Yani
Yok yok, içeride
Ne yaptım?
konuşmaların hiçbiri yoktu.
Yani
değil ama.
Yani ben
görsünüz gibi bir
buraya 13 bin
bunların Hiçbirini bilmiyordum.
Yok.
Çantalarla 15 bin liralık bilmem nelerle mi geldim karşınıza Allah aşkına ya?
Demek istediğim şu, 7 yıldır tanıyorum. Bir kere bile böyle bir muhabbet geçmedi aramızda. Onu demek istiyorum.
Sevmem çünkü ben.
Mütevazi bir kız yani. Bunları aralara sokup da anlatan bir kız değildi.
Sıradan giyinirim.
Bir dinle, bir dinle, bir dinle.
Zaten defileye gidiyorum.
Dinlemiyor ki. Güzel bir şey söylüyorum aslında.
Bir dinle.
Ne adına, senin amacın ne onu merak ediyorum. <laughs>
Bir ünvan var. Paraya ihtiyacım olup olmaması hiç kimseyi ilgilendirmez. Onu ihtiyacı, yani o kısmı bilmiyorduk.
Ya biz de ihtiyaçtan katılmadık ama o amacımız yani o parayı istiyoruz şimdi.
Ben de istiyorum. Ne var?
Ama sen 250 baştan tırık harcamışsın zaten.
Ben de istiyorum 200 bin lirayı.
O açığı kapatacak işte.
Ha, açık, aa evet dengeler, ticaret kafası çok
50 bin zararda ama.
Yani ben de istiyorum.
akıllısın.
Niye istemeyeyim? Birinciliği de istiyorum. 200 bin lirayı da istiyorum.
Kurban olayım bir pazardan kendin kombin yap.
Ben de istiyorum.
O zaman kapışacağız.
Simge tamamladın mı?
Rakibimsin.
Yani demek istediğim şu, hiç böyle bir kız değil, hiç böyle çok mütevazi takılır. Hatta hiç anlamadım onun varlıklı bir ailenin kızı olduğunu falan. Yani 7 yıldır ilk defa burada öğreniyorum. Açık ve net söylüyorum.
Belki de değildir.
Hatice?
Aynı ona bir şey demiyoruz ki.
İçeride de aynı, dışarıda da aynı. Ben Pelin'in hiç
Ona bir şey demiyoruz.
Farklı demiyoruz ki zaten.
dengesiz hallerini, tavırlarını görmüyorum ve sen o vizyon sende var canım.
Yok o değil, konu o değil.
Sen az paraya da çok güzel kombinler yapabilirsin. Bir gün yap, gerçekten şaşırt yani.
Az parayla güzel kombin yaptım düşünüyorum şu an mesela bugün.
Yani <laughs> onu bile çok buluyorlar.
Bulsunlar. Bu benim kombinim.
Sen de zengin durduğu için Pelin'cim, o yüzden. Seninle alakalı bir şey. Sen de zengin duruyor. Yani 10 liralık tişört de giysen senin üzerine 500 liralık duracak.
Tamam deneyeceğim.
Eminim yani.
Bakalım öyle duracak mı? Tamam.
Beyoğlu'ndaki pasaja gidelim senle.
Gidelim.
Ben de gitmek istiyorum.
Ama orada böyle tepeleme duruyor ve bir tişört kazak için kavga çıkıyor.
<laughs> Taksim'e.
İki kolundan iki kişi tutuyor. Ben alacağım, sen alacağız, ben alacağım. Kimin elinde kalırsa. Yani bunlara eyvallah diyorsa.
Berna.
Ben aslında söyleyecektim, siz benden önce söylediniz. Birazcık zenginin malı züğürdün çenesini yorar durumu olduğunu düşünüyorum ama hani burada da bir haksızlık olmasın. Aramızdan ayrılan arkadaşlarımızdan bir tanesi de hemen her kombininde asgari ücretin 5 katı, 10 katı, 15 katı çantalarla da gelebiliyordu. Bu sadece Pelin'e özel bir durum olduğunu düşünmüyorum. Ve her seferinde geliyordu aynı şekilde. Onun için herkesin kendi takdirindedir bana kalırsa.
Ama çanta geliyordu, gerisi olmadığı için bu aramızda yok şu anda.
Aynen. <laughs> Bravo.
<laughs>
Kombiniyle ilgili bir yorum yapmak istiyorum.
Tabii.
Ben genel olarak çok beğendim. Çantayı birazcık büyük buldum. Doğru mudur bilmem. Tavus kuşu tüyü hareketleri çok hoşuma gitti. Ama aynı takımı kulağına da yapınca bir de tüy kondurmuş oldun bana kalırsa.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım.
Geçebilirsin.